Bugün size pankek yapacağım. Hazır mısınız? Malzemeleri sayıyorum. Un, şeker, süt, yumurta, kabartma tozu. Önce topumuzu, pardon yumurtamızı kırıyoruz. Şeker koyuyoruz. Çırpıyoruz. Şimdi süt koyuyoruz. Biraz daha çırpıyoruz beyefendi. Un koyuyoruz. Kabartma tozu koyuyoruz. Kabartma tozu yağıyor da biraz daha çırpıyoruz. Hamur yoğuruyor musunuz? Yoğuruyoruz. Güzel kokuyor geliyor galiba, pankekler pişiyor. Pankekler piştiniz mi? Hadi gelin bakayım. Biraz çilek lütfen. Şimdi biraz da süsleyelim. Biraz da ceviz. Pankekimiz hazır. Afiyet olsun. Çok güzel olmuş. Teşekkür ederim kendim. Ellerinize sağlık. Çok güzel olmuş. Parmaklarımı bile yedim. Bellissimo. Hoşça kalın. Herkes bu tarifi denesin. Pankeklerinizi bekliyorum. Bugün size pankek ve hamur yapacağım. Yumurtada kırmama. Ben kırınca siz kıracaksınız. Çünkü ben denedim, olmadı. Her yer yağlandı. Neden ben elimi burada tutuyorum? Önce topumuzu kırıyoruz. Aman yumurtamızı kırıyoruz. Önce topumuzu kırıyoruz. Ama şey kırıyoruz yumurtamızı. Tatmak istiyor canım. Dur. Daha un kalmış mı?
Şimdi. Kayıyor, kayıyor, yapa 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 kayıyor. Herkes artık beşini taktı mı? Şimdi biraz daha karıştırıyoruz. Yağ yapıyor sanki.
Bu senin oyun hamurlarına mı benzedi?
Evet. Ama onun white'ı.
Yellow mu white mı?
White and yellow sanıyorum.
Nerede kaleci hangisi? Geliyor. O dışarı attım. Kaleci mi kurtardı?
Evet.
Gol! Kaleci kurtaramadı.
Gol!
Gol!
Çok güzel kokuyor geliyor. Belki pankekler pişiyordur. Hadi maçımıza devam edelim bakalım.
Şimdi basket.
Sapından ben atmaya çalışıyorum. Ona da baş, ben atamayayım. Şimdi ben sana gönderiyorum topu.
Hı hı.
Sen basket atmaya çalışıyorsun kovama. Olmadı. Hadi gelin bakayım.
Böyle yapabiliyor musun?
Hayır. O zaman şöyle yapayım. Şöyle yapayım. Biraz çilek lütfen. Şimdi biraz da süsleyeyim. Şimdi biraz da süsleyeyim. Çok çilek. Şu pankeğin üstündeki yağı buraya dökeyim mi? Bugün size sevgililer günü kurabiyesi yapacağım. Kalp şeklinde kurabiyeye hazır mısınız? Önce bir paket margarin ayırıyoruz. Bir tane yumurta koyuyoruz. Pudra şekeri koyuyoruz. Ve biraz yoğuruyoruz. Bu elime yapıştı. Güzelce yoğuruyoruz. Bu biraz oyun hamuruna mı benziyor? Bir çay bardağı sıvı yağ. Vanilya koyuyoruz. Yeşil vanilya. Kabartma tozu koyuyoruz. Ding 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 Biraz karıştırıyoruz. Un koyuyoruz. Biraz daha karıştırıyoruz. Biraz zor karışıyor. King Kong, King Kong, King. Biraz çikolata koyuyorum. Bir koyacağım, yiyeceğim. Buraya gelenleri ben yiyeyim mi? Bakın bu bir kap. Şimdi kapta şeker veriyorum. Artık kurabiye bir kayboluyor. Kurabiyeyi tepsimize diziyoruz. Tina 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 tina. Şimdi 10 dakika fırında pişiriyoruz. Kurabiye pişti ve hazır. Çok güzel görünüyor ama bunu görünce benim çikolata yiyesim geliyor. Çok güzel olmuş. Elime sağlık. Ne kadar güzel yapmışım. Sevgi gününüz kutlu olsun. Hoşça kalın. Bakın bir de bir şey kurabiye yapacağım diyordum. Bir parmağımı değdiğimizde çok güzel sandım. Hı. Kim geldi? Bakın benim Dürbünü mü getirmiş diyor abi. Bir dakika. Of. Yine mi bekleyeceğiz? Kong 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 kong. Şimdi karıştırabilir miyiz? İpek niye başka bir şeyle karıştırmıyoruz? Biraz şekil vereyim mi? Bak ne tarafı öyle yapacağım? Hamurya bak. Fazla yağ ayayım. Ayın. Bir de ben yandım. Neyse. Ben sen de seni yiyorum. Merak etme.